Buyurun Saniye Hanım, bir şey mi oldu?
Olanların hangi birini diyeyim? Bak kızım, seninle bir alıp veremediğim yok benim. Yaşadığın çilelere, çektiğin acılara gerçek üzülüyorum. Ama
Ama?
bak, sen de bir anasın. İstersin ki evladına zarar gelmesin. İyi olsun, mutlu olsun. Ondan başka şey düşünmezsin. Ha ben de öyle istiyorum. Evlatlarımın iyiliğinden başka şey düşünmüyorum. Ama o Vedat denen herif dur durak bilmiyor. Bir de çocuk kaçırdınız şimdi. Tamam oldu.
Saniye Hanım, o benim oğlum.
İyi dedin. Doğru dedin. O senin oğlun. Yiğit yıllar sonra sırım gibi bir delikanlı olduğunda bir çocuklu kadının elinden tutup ana bu senin gelinin derse ne dersin? O kadının eski kocası akbaba gibi peşinde dolanıp her türlü fışkıyı yerse, başınıza bela yağdırırsa o zaman ne yaparsın? Yok, şimdi bir şey söyleme. Yaşamadan anlayamazsın. Benim diyeceklerim bu kadar. Başka da bir şey demiyorum.